Merhaba arkadaşlarım, merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bu bir çekiliş videosu arkadaşlarım. Pazar günü beş Temmuz Türkiye saati saat on dokuzda arkadaşlar bir güzel çekilişimiz var. üç tane arkadaşımıza buradaki olan bu güzellikleri hediye etmek istiyoruz. Tabii ki de gösterirken düşüyor. Şimdi size teker teker göstermek istiyorum. İlk önce arkadaşlarım, umarım çekilişte güzel yürekli arkadaşlarımıza ve de ihtiyacı olan arkadaşlarımıza gider. Tüm dünyadaki arkadaşlarımız bu çekilişe katılabilir. üç tane böyle Alman Solingen, herkesin bildiği bıçaklardan var kişi başı. Yani bu gösterdiğim bir aileye gidecek, öyle söyleyeyim. Şöyle yogurete, çilekli çikolatamız var. Bir de Kinder şokoladı var. Almanya'nın en bilindik, en ünlü olan, en de ucuz olan çikolatası, fındıklı çikolatasından koyuyoruz ikişer tane. Tofifi. Bunu da herkes bilir, umuyorum. Ondan sonra bir de böyle Knoppers'ımız var. Çikolatalı, e, Karamelli çikolata, karamel, sakız türünden ama bol muazzam çikolata tadında.
Karamelli.
Çok güzel. Bir de mutfakta olmazsa olmalı, olmazımız nedir arkadaşlar? Ortalığı silmek için bezlerimiz. Size dünyaca ünlü Pella markasından bezler hediye edeceğiz. Böyle iki tane. Ama böyle bu griler gelir ya mavi gri gelir. Hemen size orijinalliğini de göstereyim. Bunlar benim kendi kullandıklarım. Paket yolda. Normalde dünden için gelmesi gerekiyordu. Geldiği anda paket yapacağız. Size ulaştıracağız arkadaşlar. Bu da orijinallığı. Bazen sırf bu etiketi oluyor arkadaşlar. Bezin üstündeki bu damga olmuyor. Bakın bu damgada olunca anlayın ki orijinal bez. Yani bir sildiğinizde lekeler kayboluyor.
Kayboluyor. Sihirbaz gibi çubuk.
Evet, sihirbaz gibi aynı. Umarım e, canlı yayında yapacağız. YouTube canlı yayında yapacağız. Dediğim gibi saat on dokuzda beş Temmuz'da. Arkadaşlarınızla çıkın çıkın gelin güzel dostlarım. Bizim arkadaş ailemizde, yani YouTube ailemizde çok güzel gönüllü, bize güzel güzel yorumlar yazan arkadaşlarımız var. Böyle güzel kalpli arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Yakında bini, e, bin kilidini kırıyoruz.
O zaman yeni çekiliş var mı?
Ondan sonra zaman her şeyi gösterecek arkadaşlar.
Bu beş yüzüncü abonen olan kişiden itibaren
Norm Evet, bu beş yüzlük dedim, demiştik ki Mahmut'la beş yüzü görürsek eğer, çünkü bu işe başlarken hiç buraya kadar geleceğimizi tahmin etmiyorduk. Yalan söylememe gerek yok.
etmiyordu.
üç ayın içinde gerçekten neredeyse bin tane arkadaşımız olacak. Bakalım yarın ne gösterecek sonuçlar. beş yüz olunca dedik bıçak veririz ve de bu çikolataları veririz. Yani böyle düşüncemizdi.
Ne bu?
Şuydu.
Ünlü Solingen bıçakları mı?
Alman ünlü Solingen bıçakları. beş yüzde dedik bunları veririz dedik. Ondan sonra da Mahmut'la böyle ortak karar aldık. Ne yaparsak zaten genelde yüzde doksan dokuz ortak karar alıyoruz. O zaman da
Pardon, burada bir bölmem lazım. yüzde bir benim söz hakkım geçiyor, yüzde doksan dokuz hanımın hakkı geçiyor.
<laughs> Mahmut diyorsa doğrudur. <laughs> O zaman Mahmut dedi ki bine dedi yaklaştık dedi. En azından dedi senin dedi o kral bezlerinden dedi içine dedi koyalım. Ben dedim ki tamam oldu dedim. Sen ne istiyorsan dedim. Baba sensin. O olsun. Bu çikolataları koyduk. Üç tane var.
Bunların tadı muazzam.
Çok güzel arkadaşlar bunların tadı. Bu daha da güzel. Yani Almanya deyince insanın aklına ne geliyor? Çikolata geliyor ilk önce. Ee, uzun lafın kısası nereye bağlayacaktım ben şimdi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Unuttuk asla.
Siz heyecanlıyım çünkü. Siz yarın mutlaka gelin arkadaşlarım. beş Temmuz Türkiye saati saat on dokuzda canlı yayınımızda buluşalım. Şartlarımız arkadaşlar zilinizi açmak ve bize arkadaş olmak. Tabii ki arkadaş da getirebilirsiniz. Daha da güzel. Ailemiz kalabalık, kalabalıklaşabilir ve de arkadaşım Özge Fidancığımla daha ilerleyen zamanlarda daha güzel çekilişler yapma niyetindeyiz. Ve de daha da böyle güzel kalplere dokunmak için misal e, yani onu da ilerleyen zamanlarda söylerim. Onu da kanalına giderseniz arkadaşım benden de selam söylerseniz çok hoşuma gider. Bir de gurbette Özlem arkadaşım var. Onunla da çok güzel planlarımız var ilerleyen zamanlarda. Onun da kanalına gidin ve de benden oraya da selam söyleyin. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla, aşkla ve huzurla kalın. Tabii ki de bol bol şanslı kalın. Yarın da bu şansınız çok gerekiyor.
İlk öncesi sağlık.
Tabii ki o zaten.
Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.
İyi günler. Bay bay. Görüşürüz.